Yalı Çapkını sezon finali son sahnesinde Ferit vuruldu. Peki bundan sonra neler olacak? Yani Yalı Çapkını bir zaman aşımıyla mı başlayacak yoksa kaldığı yerden devam mı edecek arkadaşlar? Zaman aşımı olmayacağını düşünüyoruz. Peki Ferit oradan kim alacak, kim götürecek diye soran arkadaşlar için Ferit'i adamları ve Ferit'in en yakın arkadaşı Abidin onu oradan alıp apar topar hastaneye kaldıracak arkadaşlar. Tarık ise kayıplara karışacak. Tarık'ın uzun bir süre kaçak hayatı yaşayacağını düşünüyoruz. Peki Ferit karakterimiz ölecek mi? Yeni sezonda da Ferit ölmeyecek arkadaşlar. Ferit Yalı Çapkını dizisinde görmeye devam edeceğiz bildiğiniz üzere. Peki diziye veda etmesi düşünülen Halis Ağa karakterini canlandıran Çetin Tekindor için herhangi bir açıklama yapılmadı. Devam edebilir de ölebilir de diziye veda edebilir de arkadaşlar. Ama büyük bir ihtimalle yorulduğu için diziden ayrılacağını yönünde. Peki kimler Çetin Tekindor gibi usta bir sanatçının böyle bir diziden ayrılmasını istemiyor? Videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak bana ve kanalıma destek olabilirsiniz. Bir sonraki Yalı Çapkını analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.